Merhaba arkadaşlar. Bambu Studio ile ilgili yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size şunu anlatmak istiyorum bu videoda. Şu filament kısmında biz filamentlerimiz, profillerimizi tanımlıyoruz. Daha sonra profillerimizi seçiyoruz. Fakat buradaki profiller aslında hepsi şöyle açtığımızda generic vendor, yani markasının jenerik olduğunu, jenerik PLA olduğunu görüyoruz. Mesela biz Elas kullanmak istediğimizde yeni bir filament eklediğimizde şu sarıyı ekledik. Burada ben bunu değiştiremiyorum. Yani burası Elas olmuyor. Bunun bize dezavantajı ne oluyor burada? Mesela bir yazıcıda biz burada renkleri değiştirdiğimizde buraya otomatik gelsin istediğimiz zaman şuna basıyoruz normalde, değil mi? Buna basıyoruz. Burada resync, yani eşleştirme yapıyoruz ve buradaki bakın bütün hepsi generic PLA'ya dönüyor. Sonra tek tek profilleri biz buradan hop bir daha bir daha seçmek zorunda kalıyoruz. Neden? Çünkü bu generic PLA markası üzerinde yaratılmış bir profil. Ama atıyorum bu listede şurada markalarda Polyterra var, Esu'nun var, Bambu'nun var. Seçtiğimiz zaman burada seçerken, şurada seçerken biz burada markaları seçiyoruz ve profil bozulmamış oluyor. Yani markaya göre profil seçildiği için aynı zamanda buradaki K faktör, önceden kayıtlı faktör de bozulmamış oluyor. Şimdi göstereceğim yöntemle marka ekleyeceğiz ve filamentlerimiz markalı olacak. Yani burada nasıl ki listede Bambu var, biz de buraya jenerik değil de artık markasını koyacağız. Onun için de şuna basıyoruz. Daha sonra burada bütün filament listesi açılıyor. Fakat burada bizim markamız yok. Burada custom filament diyoruz ve yeni oluştur, create new'e basıyoruz. Buradaki marka listeleri bakın tanımlı önceden. Burada bizim markamız yok. Büyük ihtimalle Türkiye yerli üretimler gözükmüyor. Şuna bastığımız zaman biz buraya artık yeni üretim markamızı yazabiliyoruz. Mesela örnek Elas 3D yazdım. Sonra filament tipini seçiyoruz. Bu marka jenerik dediğimiz şimdi artık Elas 3D olacak. Filamentin tipi nedir? Mesela PLA olsun. Ve bunun bir özelliği var mı? İşte HS PLA, Silk PLA, işte Marble dediğimiz işte nedir? Granit ya da mermer desen gibi. Ben buraya plus yazmayı tercih ediyorum. Evet. Mevcuttaki bir filament profilini mi kullansın yoksa yeniden mi oluşturulsun? Eğer create dersen yeni oluyor. Buradan daha önceki generic PLA'dan seçip yapabilirsiniz veya mevcutta bunun profilini oluşturduysanız daha öncesinde copy dediğimiz zaman ben burada daha önce Bambu Lab 04 nozzle'la filament bunu işaretleyip buradan Elas 3D'nin PLA'sının profilini oluşturmuşum. Buradan kopyalayıp bu markaya artık standart olarak o profili atayacak. Daha sonra buradan oluştur create diyoruz ve burada filamentimiz oluşturuldu diyor ve buradan OK diyoruz. Şimdi buradaki olay nedir? Confirm'e basıyoruz, devam ediyoruz. Şimdi Artık generic PLA yerinde bizim şu listede artık şey var. Markamız olacak. Bu listede olacak artık. Onu da buradan artık seçebileceğiz. Burada bastığımız zaman generic PLA yerine bakın ELAS 3D PLA Plus artık bu listede gözüküyor. Önceden burada yoktu. Generic PLA deyip oradan yapıyorduk. Artık PLA Plus yazmıştım ben. Bunu seçtiğimiz zaman artık bu mavi buna atanacak. Bunun K faktör değeri de tabii ki şu an buna atalı olmadığı için gözükmeyecek. Kapattık. Artık bu mavi filament ve diğer PLA'ları da yapabilirim hepsini. Şöyle bunların hepsini ELAS 3'te seçebilirim şu an. Başka marka varsa hepsini bu şekilde markalandırırsınız. Dikkat edin. Şunu da generic PLA olarak bıraktım. Ve buradan şimdi seçtim. Tekrar geliyorum hazırlık kısmına. Evet, şimdi tekrar eşleştir diyoruz. Şu ikisini ELAS seçmiştik. Eşleştir dediğimiz zaman bakın direkt artık generic PLA yazmıyor. Artık tekrar seçmemize gerek yok. Şunu normal bırakmıştım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde profillerimizi tekrar tekrar seçmeden, ayarlarımızı kaybetmeden markalı filament kullanmış oluyoruz. Yani herhangi bir daha önceki Bambu'nun kendi stüdyonun içinde kayıtlı olan markalar gibi artık bizim de kayıtlı markamız var. Onu da şöyle bakabiliriz. Bakın burada vendor generic yazıyordu. Önceden değiştirilemiyordu. Artık ELAS. Teşekkürler. Kolay gelsin. Yeni videolar için abone olmayı, kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi veya paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla, kolay gelsin.